Organik beslenme artık hayatımızda moda olmaktan çıktı. Sağlığımız açısından büyük önem taşıyor ve bir firmaya gidiyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Çankırı Şabanözü'nden ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Onay Tarım'dan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Bilal Onay Beyefendi bulunmakta. Uzun yıllar ticaret sektörü içerisinde başarılı hizmetleriyle sektöre aslında çok fazla yabancı olmayan ancak son iki yılda tarım sektöründe marka haline gelen ve sektöre şu an yön veren ciddi bir işletmecilik yapmakta. Bakalım burada verilen hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız kendisinden. Bilal Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Öncelikle Şabanözü ilçemize hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Bu e, güzel e, çekimlere de bizi de e, için aldığınız için size gerçekten yürekten teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Efendim siz başarılı hizmetlerinize devam edin. Biz sizi tekrar tekrar ziyaret etmekten büyük keyif duyacağımızı söyleyebilirim.
Biz de keyifle sizi misafir ederiz efendim.
Çok sağ olun efendim.
Hiç sıkıntı yok.
Şimdi Onay Tarım. Onay Tarım ne iş yapar? Sektöre katkıları nedir? Tercih edilme sebebi, ürün yelpazesi gibi bütün değerli bilgilerin tamamını alacağım. Ancak ben öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormakla başlamak istiyorum. Sayın Bilal Onay kimdir ve sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Bilal Onay Çankırı Şabanözü Gürpınar Mahallesi'nde doğmuş, büyümüş, yetişmiş. Bu Şabanözü'nün e, içinde yetişen yerli e, yerlerinden birisiyiz.
Yerlilerindensiniz. Hı hı.
Ama daha önce Ankara'da aşağı yukarı bir on beş yıl ticari hayatımız oldu. Hı hı. İçimizde bir uhdeydi. Şabanözü'nde hemşerilerimize her zaman hizmet etmek gibi. Bu iki yıl öncesine e, nasip oldu. İki yıl öncesinden beri e, Şabanözü'ndeki tüm hemşerilerimize hizmet veriyoruz. E, hizmetimizin içinde beş tane Türkiye'nin önde gelen firmaların bayilikleri var. Onlarla hizmet veriyoruz.
Şimdi Bilal Bey, biz tabii ki açacağız. Burada verilen hizmetler, ürün yelpazemizden de söz edeceğiz ama ben biraz daha sizi özellikle anlatmak istiyorum değerli izleyicilerimize. Şabanözü doğumlusunuz.
Evet.
Uzun yıllar ticaret hayatının içerisinde çok başarılı işler yaparak gerçekten bulunduğunuz her sektörde zirveye oynamayı başardınız.
Doğru.
Ve bugün tarım sektörünün içindesiniz.
Evet.
Biz sizinle yaptığımız özel sohbet esnasında da tarım sektörünün içerisine girişiniz de belki bir takım ticari sıkıntılar sonrası oldu ve siz yaşayarak öğrenme programından gelerek aslında işin mutfağından gelenlerden birisiniz.
Evet. Çok doğru.
Yani tarlada tatbik ettiniz, orada kendiniz onayladınız, bugün insanlara tavsiye ettiğiniz ürünlerle hizmet veriyorsunuz.
Doğru.
Ve buradaki ürünlerimize baktığımızda tohumundan zirai ilaçlamalara kadar ve yine aletlerimizde de gelen konuklarınıza hizmet vermektesiniz.
Tarım makineleri. Evet.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz daha açalım. Ee, zannediyorum toplam beş tane markanın, Türkiye ve dünya markasının da bölge bayiliğini yapmaktasınız.
Marka. Evet. Doğru.
Ve çalıştığınız bütün ürünler gördüğüm kadarıyla gerçekten bu sektörde kullanılması gereken marka ürünler, kaliteli ürünler.
Marka. Marka ürünü.
Asla kalitesiz ürün kullanmıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi sizinle burada oturduğumuz süre içerisinde gelen birkaç tane ziyaretçimiz oldu.
Kesinlikle. Evet.
Size markasız ürünler sordular.
Ve siz onlara hatta uyarılarda bulununuz. Merdiven altı ürünlerdir asla almayın. Hem kendinize zarar verirsiniz hem tarlaya zarar verirsiniz diye. Yani kısacası kaliteli ürünler kullanıyorsunuz.
Elim, elimizden geldiği kadar müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz Mehmet Bey.
Şimdi oldukça geniş bir ürün yelpazesi. Teminini nereden yaparsınız? Alırken siz nelere dikkat ediyorsunuz efendim?
Ben bir kere burada e, satacağım ürünlerin öncelikle ben tüketici olsam bu ürünü tüketir miyimden başlarım. Yani ben bu ürüne para verir miyim? Müşterinin her zaman parası benim param gibidir.
Kesinlikle.
Yani onun parasının parasının değerini almasını sağlamaya çalışırım her zaman. Hiçbir şekilde merdiven altı ürünlerle bir e, bağlantımız olmaz. Çünkü neden? Sattığımız ürünlerin tamamı iki yıl garantilidir. Devlet e, devlet güvencesinde, devletin tanıdığı garanti süreci içerisinde bunların dışındaki hiçbir firmayla e, ticari bağımız olmaz.
Güvencesinde. Evet.
Ben bunları müşterilerimize de hiçbir zaman tavsiye etmem. Çünkü niye? Biz burada e, Şabanözü küçük yer. Üründe sıkıntı yaşadığı zaman hemen müşteri getirir, kapının önüne koyar ürünü.
Ve kişisel ilişkilerinize de zarar verir.
O yüzden
Doğal olarak siz müşteriyle bir bir ürünü verdiğiniz zaman gönül rahatlığıyla verebilmek için son derece kaliteli ürünler tercih ediyorsunuz.
kesinlikle. Evet.
Ve bu kaliteli ürünlerden mahsul alan değerli çiftçimiz, özellikle hemşerileriniz de bundan son derece memnun, sizlerle de güzel diyalogları devam ettirmekte. Şimdi efendim burada verilen hizmetleri biraz daha açacağız ama ben konumla ilgili biraz değerli izleyicilerimize bilgi vermek istiyorum. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütüyorsunuz?
Şu anda toplam kullanım alanımız dört yüz metrekaredir Mehmet Bey.
dört yüz metrekarelik bir alan ve sizlerle birlikte çalışan kadro nedir efendim?
dört yüz metrekare alanda hizmet veriyoruz. dört kişiyle hizmet veriyorum.
dört, uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla da hizmetleriniz devam etmekte.
Evet. Eşim, çocuklarım, e, aile işletmesiyiz.
Aile işletmesi harika.
Yani e, birbirimize dayanarak e, işi götürmeye çalışıyoruz.
Ne güzel.
Verdiğim,
Olması gereken de bu. Toprağın enerjisini aile bütünlüğü içerisinde yaşayarak çiftçi komşularımızla da ilişkimizi devam ettiriyoruz.
e, tabii yani kesinlikle öyle. Yani kesinlikle öyle.
Şimdi Bilal Bey, e, size gelen talepler ağırlıklı olarak, bölge olarak nerelerden gelmekte ve bu hizmet hangi noktalara kadar ulaşabiliyor?
Biz Şabanözü'nün yani Çankırı'nın tüm ilçelerine buradan e, bize müşteri gelir. Çankırı'nın tüm ilçelerinden. Hı hı. Gücümüz yettiği kadarıyla e, hepsine de hizmet vermeye çalışıyoruz. Hiçbir müşterimi geri çevirmem. Yeter ki talep gelsin. Akşamdan sabaha kadar o malı bulur, sabah müşterime teslim ederim.
Bende olmayan bir ürün de olsa onlara cevap vermek için
Bizde bende olmayan bir müşteri, bende olmayan bir ürün olsa bile inandığım, güvendiğim bir şeyi istiyorsa akşamdan sabaha kadar bulur, sabah o müşteriye teslim ederim.
çözüm ortaklarımız var.
Bizim çalışma sistemimiz böyledir.
Harikasınız. Şimdi sadece Çankırı'yla da sınırlı değil anladığım kadarıyla. Çevre il ve ilçelerden de gelen taleplere cevap veriyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Şu an
Tabii mesela Kalecik'ten bile müşteri gelir bana.
şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden böyle bir talep gelmesi durumunda sizlere ulaşabilecekleri telefon numaralarını bizlerle paylaşır mısınız lütfen?
Tabii e, sıfır üç yüz yetmiş altı beş yüz on sekiz on sekiz doksan sıfır beş yüz otuz iki iki yüz doksan yedi seksen iki nolu telefonlarımızdan bize ulaşıp gece gündüz hiç fark etmez bizden her dakika her saniye hizmet alabilirler.
G S M numaranızı bir kez de ben paylaşmak istiyorum. Değerli izleyicilerimize sizlere ulaşabilecekleri G S M numarası sıfır beş yüz otuz iki iki yüz doksan yedi seksen iki on sekiz nolu telefondan.
on sekiz. Evet.
Günün herhangi bir saati size gelen taleplere cevap verebileceğimiz gibi belki sadece danışmak adına da değerli çiftçilerimiz sizleri arayabilir.
Hiç sıkıntı yok. İstediği saatte arayabilirler. Şu saatten sonra olmaz, bu saatten sonra gelmez değil.
Şimdi
Günün her saati yedi yirmi dört hizmet veririm Mehmet Bey.
Şimdi verdiğiniz işe ve hizmete, ürüne o kadar güveniyorsunuz ki G S M numaranızı da paylaşmaktan asla sakınmıyorsunuz.
Kesinlikle.
Ben çünkü yaptığım her neyse dürüst yaparım diyorsunuz.
Yap, yaptığım işten e, kesinlikle eminim. Hiç sıkıntı yok Mehmet Bey.
Şimdi Bilal Bey, e, iki yıl oldu dedik bu sektöre girişiniz ve iki yıl içerisinde de başarılı hizmetlerinizle şu an sektörün en iyilerinden birisiniz.
Evet.
Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapıyorsunuz. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden farklı firmalar da varken müşteriler ısrarla sizi tercih etme sebebi size göre nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğiniz nedir?
Şimdi biz burada biz burada e, dediğim gibi yani e, dokuz on bin nüfus olan bir ilçede yaşıyoruz. Burada insanlar birbirlerini hep tanırlar. Onay Tarım dedikleri zaman bizim verdiğimiz hizmetleri hemen hemen yüzde doksanı bilirler. Bizde e, git gel olmaz. Sözümüz neyse özümüz de odur. Sözümüzden kesinlikle taviz vermeyiz. Para kazanmak her zaman ben, ben de ikinci plandadır.
Zaten siz dürüst çalıştığınız, kaliteli çalıştığınız sürece para gelecektir. Ben de bu inançtayım.
Eyvallah.
Şimdi taahhütleri zamanında yerine getirmek, verilen hizmetin arkasında durmak ve ürünün arkasında durmak, sosyal diyaloglarınız, fiyat politikalarınız sizi diğerlerinden ayıran en önemli unsurlar diyebiliriz.
Evet.
Ben biraz ileriye yönelik plan projelerinize de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeleriniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Ya bu sektör içerisinde e, daha çok genişlemeyi düşünüyoruz. Belki de o zamanlar bizim için çok uzak değil. Belki de yakın. Mesela şimdi Şabanözü'nde e, tarım sektörünün içinde değişik kollar var. E, onlar biraz sürpriz olsun gibi. Onları benim ne demek istediğimi, ne demek istediğimizi bizi dinleyen müşterilerimiz, izleyicilerimiz ne demek istediğimi onlar zaten anlıyor.
Ama biz yine bu sektörün içerisinde mutlaka anlayacaklardır.
Biz onlara yakın zamanda bu konuda da cevap vereceğiz inşallah.
Ama biliyoruz ki Biliyoruz ki yine tarım sektörünün içerisinde büyümek, daha fazla insana hitap etmek, bünyenizde daha çok insan çalıştırmak gibi projeleriniz var.
Var.
Ama bunları yaparken bugün vermiş olduğumuz hizmetin kalitesinden asla ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek ilk projemiz diyebiliriz.
Kesinlikle ödün vermek. Evet.
Saygılar sunuyorum. Bize ayırdığınız zaman için tekrar tekrar teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Siz de bize ayırdığınız zamanınız için biz de size ayrıca teşekkür ediyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Şabanözü'nden ve sektörünün en iyisi Onay Tarım'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.